Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün A yüz bir marketteyim. yirmi üç yirmi dokuz Nisan tarihleri arasında geçerli olan haftanın yıldızlarını çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İlk göstereceğim ürün Yudum markasının sızma zeytinyağı var, beş yüz milim. Bunun fiyatı kırk iki lira yetmiş beş kuruştan yirmi dört lira doksan beş kuruşa düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Nescafe markasının çözünebilir kahvesi var. seksen gram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi sekiz T L'den on üç lira doksan beş kuruşa düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Evet, burada da Dardanel markasının konserve balığı var. iki çarpı yüz seksen beş gram oluyor. Bunun fiyatı da yetmiş dört lira doksan kuruştan otuz üç lira doksan kuruşa düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Tukaş markasının doğal çizik yeşil zeytini var. dokuz yüz gram oluyor, cam kavanoz. Bunun fiyatı da kırk dokuz lira doksan beş kuruştan yirmi dört lira doksan beş kuruşa düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Tukaş markasının siyah yağlı zeytini var. dokuz yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da kırk dokuz lira doksan beş kuruştan yirmi dört lira doksan beş kuruşa düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Tukaş markasının karışık biber ve domates salçası var. bin altı yüz elli gram oluyor. Cam kavanoz. Bunun fiyatı da kırk üç lira doksan beş kuruştan yirmi dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Öncü markasının pul biber baharatı var. beş yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi üç lira elli beş kuruştan on beş lira doksan beş kuruşa düşmüş. Kızılay markasının mango ve ananas karışık maden suyu var. altı çarpı iki yüz milim. Bunun fiyatı da on beş lira doksan kuruştan on bir lira doksan beş kuruşa düşmüş. Haftanın yıldızlarında Torku markasının fıstıklı helvası var. beş yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da kırk altı lira yirmi beş kuruştan otuz dört lira doksan beş kuruşa düşmüş. Torku markasının tahini var. Cam kavanoz altı yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da kırk altı lira doksan beş kuruştan otuz dört lira doksan beş kuruşa düşmüş. Torku markasının üzüm pekmezi var. Cam kavanoz yedi yüz elli gram oluyor. Bunun fiyatı da otuz dört lira elli kuruştan yirmi beş lira doksan beş kuruşa düşmüş. Doğadan markasının ananaslı yeşil çayı var. yirmili paket oluyor. Bunun fiyatı da on üç lira yirmi beş kuruştan dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Doğadan markasının kayısılı çayı var. yirmili paket oluyor. Bunun fiyatı da on üç lira yirmi beş kuruştan dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Ustasından markasının şehriyeli tavuk çorbası var. elli bir gram oluyor. Bir de aynı ürünün işkembe çorbası var. Bunların fiyatı da dört lira yetmiş beş kuruştan üç lira elli kuruşa düşmüş. Torku markasının ruşeymli çikolatalı bisküvisi var. üç çarpı seksen dört gram. Bunun fiyatı da on bir lira beş kuruştan sekiz lira doksan beş kuruşa düşmüş.
Ülker markasının bisküvisi var. on çarpı yirmi sekiz gram. Bunun fiyatı da on dört lira yetmiş beş kuruştan dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Mest markasının kuşburnu çayı var. yirmi çarpı bir nokta yetmiş beş gram. Bunun fiyatı da altı lira beş kuruştan dört lira doksan beş kuruşa düşmüş. Tirebolu markasının siyah çayı var. bir kilogram. Bunun fiyatı da otuz yedi lira otuz beş kuruştan otuz üç lira doksan kuruşa düşmüş. Kent markasının ıhlamuru var. elli gram. Bunun fiyatı da on iki lira on beş kuruştan on bir lira elli kuruşa düşmüş. İnci markasının ıhlamuru var. elli gram oluyor. Bunun fiyatı da on iki lira doksan beş kuruştan on bir lira elli kuruşa düşmüş. Keyfe markasının Türk kahvesi var. yüz gram. Bunun fiyatı da dokuz lira doksan kuruştan sekiz lira elli kuruşa düşmüş. Cafex markasının ikisi bir arada kahvesi var. dört yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi yedi lira doksan beş kuruştan yirmi bir lira doksan beş kuruşa düşmüş. Nescafe markasının granül kahvesi var. yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi sekiz lira beş kuruştan on dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. C P markasının piliç lokumu var. üç yüz gram. Bunun fiyatı da on beş lira yetmiş beş kuruştan dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Çerezya markasının yaş hurması var. beş yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da otuz beş lira doksan kuruştan yirmi dokuz lira doksan kuruşa düşmüş. Kaşıkla markasının dana etli Kayseri mantısı var. beş yüz gram. Bunun fiyatı da on dokuz lira elli kuruştan on iki lira doksan beş kuruşa düşmüş. Tarabya markasının İzmir tulum peyniri var. iki yüz elli gram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi üç lira yirmi beş kuruştan yirmi lira doksan beş kuruşa düşmüş. Şahin markasının fermente dana kangal sucuğu var. Evet, bu şekilde göstermek istiyorum. iki yüz yirmi gram. Bunun fiyatı da kırk bir lira elli kuruştan otuz beş lira kırk beş kuruşa düşmüş. C P markasının salamı var. iki yüz elli gram. Bunun fiyatı da dokuz lira doksan beş kuruştan yedi lira elli kuruşa düşmüş. Finish markasının Quantum bulaşık makinesi tableti var. yirmi iki adet oluyor. Bunun fiyatı da altmış iki lira altmış beş kuruştan otuz dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Burada haftanın yıldızlarında yıkanılabilir desenli yetişkin maske var. Bunun fiyatı da üç lira doksan beş kuruştan üç lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Nivea markasının yüz temizleme jeli var. yüz elli milim oluyor. Bunun fiyatı da yirmi iki lira doksan kuruştan on beş lira doksan kuruşa düşmüş. Parodontax markasının klasik diş macunu var. elli milim oluyor. Bunun fiyatı da on sekiz lira doksan beş kuruştan on üç lira doksan beş kuruşa düşmüş. Denta markasının beyazlatıcı diş macunu var. yetmiş beş milim oluyor. Bunun fiyatı da altı lira elli kuruştan üç lira elli kuruşa düşmüş. Duru markasının şampuan çeşitleri var. beş yüz milim oluyor.
Evet, bir de bu çeşidi var. Son olarak da bu çeşidi var. Bunlar beş yüz milim oluyor. Bunların fiyatı da on dört lira elli beş kuruştan dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Derby markasının tıraş bıçağı var. Bunlar onlu oluyor. Bunların fiyatı da otuz dokuz lira doksan kuruştan yirmi dört lira doksan beş kuruşa düşmüş. Haftanın yıldızlarında indirimde olan kadın parfümleri var. Bunların fiyatı da elli dokuz lira doksan beş kuruştan kırk dört lira doksan beş kuruşa düşmüş. Can Bey markasının üç katlı yüz maskesi var. Bunlar onlu oluyor. Bunların fiyatı da beş lira seksen beş kuruştan üç lira elli kuruşa düşmüş. Evet, yine burada üç katlı yetişkin maske var. Bunlar ellili oluyor. Bunların fiyatı da yirmi dört lira doksan beş kuruştan on dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Borel markasının antibakteriyel el dezenfektanı var. yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da yedi lira kırk beş kuruştan beş lira doksan beş kuruşa düşmüş. Koroplast markasının büzgülü çöp torbası var. on beşli oluyor. Bunun fiyatı da on dört lira doksan beş kuruştan dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Ülker markasının bebe bisküvisi var. bir kilogram. Bunun fiyatı da yirmi iki lira doksan beş kuruştan yirmi bir lira doksan beş kuruşa düşmüş. Ülker markasının bebe bisküvisi var. yüz yetmiş iki gram. Bunun fiyatı da altı T L'den beş lira altmış kuruşa düşmüş. Familia markasının yüzlü peçetesi var. otuz çarpı otuz santim ebatında. Bunun fiyatı da on altı T L'den dokuz lira doksan kuruşa düşmüş. Marmara Birlik markasının gurme siyah zeytini var. dört yüz gram. Bunun fiyatı da on beş lira seksen kuruştan on bir lira doksan beş kuruşa düşmüş. Nuspo markasının kakaolu fındık kreması var. üç yüz elli gram oluyor cam kavanoz. Bunun fiyatı da on yedi lira doksan beş kuruştan on dört lira doksan beş kuruşa düşmüş. Nuspo markasının kakaolu sütlü fındık kreması var. üç yüz elli gram cam kavanoz. Bunun fiyatı da on altı lira doksan beş kuruştan on dört lira doksan beş kuruşa düşmüş. Nuspo markasının kakaolu badem kreması var. üç yüz elli gram oluyor. Bunun fiyatı da on yedi lira doksan beş kuruştan on dört lira doksan beş kuruşa düşmüş. Kilikya markasının nar ekşisi sosu var. üç yüz kırk gram oluyor. Bunun fiyatı da dokuz lira otuz beş kuruştan altı lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Bahçeden markasının çilek marmelatı var. Cam kavanoz üç yüz seksen gram oluyor. Bunun fiyatı da dokuz lira otuz kuruştan yedi lira doksan beş kuruşa düşmüş. Kombinet markasının dana kuşbaşı eti var. dört yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da kırk üç lira elli kuruştan otuz dokuz lira doksan kuruşa düşmüş. Evet, bu şekilde yakından göstermek istiyorum sizlere. Kombinet markasının dana kıyması var. dört yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da kırk bir lira elli kuruştan otuz sekiz lira doksan kuruşa düşmüş.
Arium markasının bıldırcın yumurtası var. on iki adet oluyor. Bunun fiyatı da on iki lira doksan beş kuruştan dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Abalı Çiftliği markasının otuzlu yumurtası var. Bunun fiyatı da otuz dokuz lira doksan kuruştan otuz beş lira doksan kuruşa düşmüş. Şitoğlu markasının dut pekmezi var. sekiz yüz gram cam kavanoz. Bunun fiyatı da on beş lira yetmiş beş kuruştan on üç lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Yakamoz markasının elma sirkesi var. iki litre oluyor. Bunun fiyatı da on üç lira doksan beş kuruştan on bir lira doksan beş kuruşa düşmüş. Indomie markasının dana etli aromalı noodle'ı var. altmış gram. Bunun fiyatı da yedi lira kırk beş kuruştan beş lira doksan beş kuruşa düşmüş. Knorr markasının çabuk makarnası var. Evet, bu şekilde körili çeşidi var. Peynirli çeşidi var. Ve son olarak da soslu çeşidi var. Bunlar altmış yedi gram oluyor. Bunların fiyatı da sekiz lira doksan beş kuruştan yedi lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Ustasından markasının Ezo gelin çorbası var. altmış beş gram oluyor. Bir de aynı ürünün mercimek, yayla, domates, tavuk, mantar, işkembe, şehriyeli tavuk çeşidi var. Bunların fiyatları da dört lira yetmiş beş kuruştan üç lira elli kuruşa düşmüş. Knorr markasının karma harcı var. otuz iki gram oluyor. Bunun fiyatı da dokuz lira yetmiş beş kuruştan sekiz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Mutlu markasının yumurtalı uzun eriştesi var. üç yüz elli gram oluyor. Bunun fiyatı da yedi lira doksan beş kuruştan yedi lira kırk beş kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, bu indirimli ürünler yirmi üç yirmi dokuz Nisan tarihleri arasında geçerli olan fiyatlar. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.